Evet, şimdi ne Enderman'i öldürebilecek miyim? Onu göstermek için bir yeni bir dünya açacağım.
Gülben. Ben geldim Gülben.
Normal alıyorum. Ender.
Giriyorum içeri.
Ender yazıyorum.
Safiye,
Ender yazıyorum. İlk olarak şey yapmam gerekiyor.
senin için döndüm zaten. Ama istemiyorsan hemen yarın sabah buradan çekip gideceğim. Bir daha beni görmeyeceksin.
Uf, giriyorum. Bomboş bir yanımıza.
Git. Gelmen hataydı zaten.
Safiye, ben evli değilim. Aramızdaki tek engel buysa yani. Benim için senden başka kimse yok. Gitsem de böyle, kalsam da böyle. Ama kal demene ihtiyacım var. Bana eskisi gibi bakmana ihtiyacım var.
Tamam, şimdi çıkalım. Bir tane kılıcımızı alalım. Kılıç.
Orada bir yerde beni hatırlayan bir Safiye var mı?
Demir kılıç. Bir tane daha.
Hadi söyle. Bir bakışına hemen aldanırım. Kendimi kollarına atarım ben de. Söyle.
Safiye bir şey söyle.
Tam üç tane kılıç alıyoruz.
Ya da söyleme. Bir işaret ver bana.
Bakıyorum, gel lan gel.
Ben anlarım.
Bak ben seni nasıl döveceğim bilmiyorum ya.
Tek bir işaret ver. Tek bir işaret ver bana.
Bak gelmiyor. Gelsene la. Oha. Burada Enderman'i öldürmek ne kadar da zormuş. Onu buradan aldık. Ya evdeki bütün her şey gitti. Al şunu, al al al. İki tane kılıcımız var. Geldi Ender da nerede Ender? Ender gel bak bana ne varmış. Lan ne verdin bana be?
Tanımıyorum. Hatırlamıyorum seni. Git.
Enderman sesi. Anne bir kere bile olsa vurabildik yani. İlk Enderman vuruş partimiz. Parti yaparım bak vurdum. Enderman nereden çıktın oğlum? Enderman'i öldürdüm.
Sen tekrar deneyeceğim. Nasıl öldürdüm oğlum ben o enderman'i? Demir kılıçta ne kadar da işe yarar bir kılıçmış. Burada demir kılıçın işe yarar bir kılıç olduğunu belli ettik. Çünkü enderman öldürdük. Nerede oğlum lan?
Enes, sen onu çok oynarsan kafayı yiyeceksin sen de oğlan gibi herhalde.